Herkese iyi pazarlar. Şu an Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Aslında bizim için en önemli olan kriterlerden bir tanesi de Bitcoin analizi. Altcoin'lerin tamamı zaten buna endeksli arkadaşlar. Şu an Bitcoin'de burada bu noktada özellikle tepki alımı yapılması gerekirdi. Şu an bir tepki alımı başlatmış ama bu tepki alımı boyutu ne ölçüde olacak ona ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde bakmamız lazım. Özellikle kritik çizgimiz. Bakın arkadaşlar, siyah olarak çizdiğim kritik çizgi. Ben bu kritik çizgiyi aylar öncesine çizmiştim. Şu an yeni çizilmiş bir çizim değil kesinlikle. Çok uzun zaman önce çizmiştim. Çünkü önemli bir nokta olduğu için çizmiştim. Hakeza oraya kadar getiriyorlar arkadaşlar. Buradan tepki alımı başlatıyorlar. Buradan ne beklenebilir? Buradan daha önce yaptığı gibi, bakın şurada yaptığı gibi burada bir tepki alımı yapması beklenebilir. Bu tepki alımında ne yapmıştı arkadaşlar? Bu tepki alımında tabii dibe kadar iyice yaklaşmışlar. Burada dibi görmemiş ama yaklaşık olarak da %20 oranında yükseltilmişti. Burada benzeri bir hareket yapması beklenebilir mi? Evet, beklenebilir. Tam 45.000 noktasına kadar. Bakınız arkadaşlar, Bitcoin'de 45.000 direnç bölgesi çok önemli direnç bölgesi. Sıkı takip etmeniz gereken önemli kritik bölgelerden biri. 45.000'in üzerine atıp kalıcı olmadığı sürece sıkıntı devam eder. Bilginiz olsun. Yani 45.000 bizim nasıl ki aşağıdaki bu trend çizgisi, destek çizgisi o kadar önemliyse bu 45.000 desteğini, direncini kırması da, üzerinde kalabilmesi de, kendine destek yapabilmesi de o ölçüde önemlidir. Şu an için Bitcoin'deki bu tepki yükselişi eğer şu beklenen beklenti dahilinde gelmesi gereken tepki yükselişi gelirse bu altcoin'lere olumlu yansır mı? Evet, yansır. %20-%30 civarında bir tepki yükselişine neden olabilir. Ama şu an için hala sıkıntı devam ediyor. Bu hareketi birkaç kere daha tekrarlarsa yani ne olur? Yani buradan tepki alımı yapar. Tekrar 45.000 bandına kadar yaklaştırırlar. Tekrar aşağı getirirlerse burada iki türlü senaryo gerçekleşme ihtimali çok fazla. Birinci senaryoda arkadaşlar artık bu, bakın bu destek çalışmayabilir. Bu desteğin altına sarkıtabilirler. Aşağısında ineceği ciddi yerleri var. Şu an bak sağda gördüğünüz gibi 33.000 bandı gibi çok ciddi yerleri var. Daha aşağısı da var hakeza ama ki bu noktalardan da destek alıp aynen burada yaptığı gibi tepki alımları yapabilir. Beklenti dahilinde ama bunu birkaç kere deneyip sürekli olarak kıramazsa daha aşağısına gelebilme ihtimali var. Bilginiz olsun. Bu da altcoin'lerde hakeza çok olumlu şekilde yansımaz. Çok olumsuz şekilde yansır. Hani dip bölgeleri görebilmemiz söz konusu olabilir. Aldığınız altcoin'lerde ciddi şekilde dip bölgeleri görebiliriz. Güçlü destek noktalarına kadar, en güçlü destek noktalarına kadar getirebilirler. Bu da ne demek? Haliyle biraz daha fazla kayıp demek. Burada Ben tepki yükselişi bekliyordum. Burada tepki yükselişi geldi zaten. Yapmasa ne olurdu? Yapmasa kötüydü. Söyleyeyim. Yani altında kalırsa, bakın arkadaşlar bu tarz bir tepki yükselişi gelmezse, altında kalırsa ciddi anlamda hiç olumlu bir şey değil. Çok olumsuz. Çünkü yavaş yavaş getirdikleri için toplayamayacak muhtemelen. Aşağıda bayağı bir getirecekler. Suyu yavaş yavaş ısıtmak gibi, kurbağayı öldürüyorsunuz ya. Yavaş yavaş ısınıyor ama farkında değil. Burada da yavaş yavaş getirdikleri için de maalesef ki aşağıdaki kötü yerlere kadar gelebilir. Çünkü hızlı geldiği zaman Bitcoin biliyorsunuz ki hemen anında bir tepki yükselişi gelebiliyor ama bu gibi durumda maalesef ki gelmeyebilir. Aşağıdaki güçlü destek noktalarına kadar, yani getirmesini istemediğimiz kötü noktalara kadar getirmesi söz konusu olabilir. Hangi noktalara takip edeceğiz? Burada arada bayağı bir destek ve direnç bölgeleri var. Yani geçerse destek bölgesi olacak direnç bölgesi haliyle. Fakat bizim için kritik noktalar, bakın birkaç tanesini vereceğim. Bunların hepsini vermeyeceğim zaten. Kritik noktalar arkadaşlar, kritik noktalar şu an için 37.900'ler, yaklaşık olarak 38.000 bandına yakın rakamlar. 38.000'den sadece 100 baz puan eksik. Şu an ne yapabilir peki? Şu an tepki alımı başlamış. Tepki alımında tekrar takılacağı noktalara veriyorum. Bakın aradaki bölgeleri vermiyorum. Takılacağı yerler. Muhtemelen burayı kırar. Burayı kırması beklenir yani. Kıramazsa kötü. Direkt aşağı gelir o zaman. 39.000 yaklaşık 600'ler. Kırması gereken yer kıramamış. Bakın. Daha önceki çalışmalarımız zaten bunlar bizim. Ondan sonra kırması gereken önemli bölge. Sadece önemli yerleri vereceğim. Takılacağı yerler yükseliş başlarsa. 40.000 yaklaşık 780'ler noktası gerçekten önemli olacaktır. Daha sonraki kritik bölgemiz, sadece kritikleri vereceğim. 43.500'ler ve üstünde de 45.000'i kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. Ondan sonra tekrardan bakarız ama şu an için tepki yükselişi yapmış olsa bile zayıf arkadaşlar. Çok da böyle canlı falan değil. Yani zayıflık falan var, maalesef zayıflık var. Bu da bize haliyle olumsuz şekilde yansıdı. Can sıkıcı bir durum biliyorum. Çünkü hala piyasada beklediğimiz güzel yükselişler başlamadı. Hala ayı sezonu devam ediyor. Sahte yükselişleri de aldanmamak lazım. Çok da iyi niyetli olmamak lazım. Burada yapabileceğimiz stratejiler bellidir. Şu an zaten çoğu insan, çoğu kişi 45.000 bandının üzerine atmasını bekliyor. Hani 45.000 bandının üzerine atıp kalıcı olursa ancak yüklü şekilde giriş yapacaklar. Şu an için çoğu herkes, daha doğrusu temkinli, bir kısmı da bir kısmıyla alım satım yapabiliyor. Önemli bir kısmı ise nakitte. Şu an için görülen durum budur arkadaşlar. Bu tepki yükselişinde altcoin'leriniz eğer kısa hedefler tuttuysanız, yani alttan aldıklarınızdan bahsediyorum, onlar satış gerçekleştirebilir ama yukarıdaki uzun büyük hedefler için de birazcık daha beklemeye gerek var.
Tekrardan boğa sözlerine girmemize gerek var arkadaşlar. 45.000'i kırıp üzerinde kalıcı olmadığı sürece ben Bitcoin ile ilgili çok olumlu şeyler düşünemeyeceğim. Yani olumsuzu düşünmek zorundayım. Sınır noktamız 45.000 olacaktır. Olması gerekir daha doğrusu. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı konularda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakın video altlarına yazdığınız yorumlara bakıyorum ben. Yani hangisi daha çok sorulduysa onların analizini yaparım. Muhtemelen yaparım en yakın zamanda. Burada bakıyorum. Siz incelemesini istediğiniz altcoin'ler varsa mesaj olarak yazın. Hangisi daha fazla isteniyorsa onların analizini inşallah yapacağız şu an için. Ama dediğim gibi daha önceki videolarımda bunu birçok defa demiştim. Altcoin'lerinizden önce Bitcoin'e bakın arkadaşlar. Aldığınız altcoin'ler ne kadar önemliyse Bitcoin de o ölçüde önemli, hatta daha fazlası. Çünkü yükselişini veya da aşağı yönlü hareketini belirleyen bu Bitcoin. Ama ben şunu daha önce çok defa söylemişimdir. Bu kripto aleminin Bitcoin'e bağlı kalmasını ben istemiyorum. Yani Bitcoin endeksli olarak yükselip Bitcoin endeksli olarak aşağı inmesini ben istemiyorum. Eğer Bitcoin'i çok aşağı yerlere getirirlerse farklı Bitcoin'ler de ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Bu da bir düşünce tabii benim için. Mesela benim için en güzel Bitcoin hangisi olurdu? Benim için Shiba olurdu arkadaşlar. Niçin olmasın? Gayet de popüler. Ama Shiba'da çok arz var. Çok arz var. Şunu söyleyeyim. Eğer fazla arz olmasaydı, samimiyetle söylüyorum, yeni Bitcoin belki Shiba bile olabilirdi. Ya benim beklentim bu yöndeydi. Farklı altcoin'ler de var ama bu anlamda taşıyıcı rol üstlenecek olan. Ama burada altcoin'lerin taşıyıcı rolü Bitcoin'in olması ve her şey Bitcoin'e bağlı olması bence çok hoş bir durumda değil maalesef ki. Bitcoin'e bağlı olduğu için de bunun analizini çok sık yapıyoruz. Çünkü her şeyin belirleyicisi maalesef ki şu piyasada bu arkadaşlar. Şu an için söyleyeceğim bunlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Tekrardan hoşçakalın.